Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sakura School Simulator oynayacağız. Ben bu oyunu bir ay önce yüklemiştim. Oynuyordum bayağıdan beri. Sonra bağımlılık yaptı. Size de videosunu çekmek istedim. Evet, ben bir tane karakter oluşturmuştum. Karakterim de böyle bir karakter. İsmi yok. Çok güzel yani. Şimdi devam edelim. Evet, burası bizim evimiz. Dönersem göstereceğim. Oyun kastı. Çok normal bir şey yani. Burada banyo var. Burası da banyo. Lavabo var burada, banyo yok. İşte ondan sonra burada tuvaleti var. Şu an şunu düşünüyorum. Burada tuvaletini yapan kişi lavaboya nasıl gidecek? Buradan tuvaleti yapıp buradan <laughs> lavaboya mı geçecek? Çok saçma. Buradan devam edelim. Burada bir tane böyle yatak odası var. Kişilik. Çok güzel. <laughs> Şöyle göstermeye çalışıyorum hepinize. Ondan sonra burada kişilik yatak odası var. Oo, para var. Zenginiz. 10 milyon TL, oha. <laughs> Tamam. Love potion aldık. Burada duruyormuş. Gariban. Tamam, bunu da aldık. Ondan sonra burada işte böyle koltuklar ve masa var. Sandalyeler olması çok normal. <laughs> Televizyon var. Buralar açılmıyor. Evet. Perde çekebiliyorsunuz. Perdeyi de normal olarak kapatıyorsunuz yani. Burada bunu işte oradaki odunla yana atabiliyorsunuz. Burada da koltuklar var. Koltuğun içinden geçiyorum. Hayalet olduk. Neyse. Burada da işte anlam veremediğim bir tane halımsı bir şey var. Ne onun hakkında soru sormayın valla. Tepesinde böyle bir yıldızlı bir şey var. Çözemedim. Burada bir tane kedim var. Kedimle konuşabiliyorum. Çok büyülü güçlere sahibim çünkü. <laughs> Ondan sonra ilerleyelim. Burada arabalar falan var. Onları bilebiliyorsunuz. Yani oynayanlar bilir bunu. Şimdi çok anlatmak istemiyorum. Siz de oynayınca görürsünüz diye. Tamam. Size birkaç tane şey göstermek istiyorum ilk önce. Evet arkadaşlar, menüye basıyoruz. Buradan Query'yi seçiyoruz. Ondan sonra ilerliyoruz böyle. Jetpack'e basarak. Şuradan dönüyorum ben.
Size burada iki tane şey göstereceğim. Burada ilk önce birincisinde böyle bir yer var. Şuna Spider-Man'e benziyor. <laughs> Burası robota benziyor yani. Hepsi öyle bir garip tipleri var. Ama korkunç bir tipleri var. Niye bir kişi buraya böyle bir şey koydu? Bunun yapımcısı ne düşünüp de yaptı acaba bunu diye sorgulamaya başladım. Neyse. İşte ilerleyelim hemen. Burası boş arkadaşlar bu arada. Niye boş sormayın. Ondan sonra tekrar ilerleyelim. İşte geldik. Burada da bir tane kalpli ev var arkadaşlar. Kalpli eve girebiliyoruz. Altta kapı açılıyor. Çok güvenilir bir ev burası. İşte çıkalım üstünden. Kapanma. Kapatma gerek yok zaten. Arkamızdan bir şey kovalamıyor. Neyse işte burada koltuklar falan var. Yukarı çıkıyorsunuz. Yani yukarı çıkmanız lazım görmek için. Mantıken yani. Şimdi yukarı çıkalım. Aa, camdan dışarı çıktım. Hayalet oldum. <laughs> Ondan burada yine koltuklar var. Şuradan çıkalım. Burada zaten boş oda var. Anlatmayacağım bunları. Orayı doldurabilirsiniz kendiniz. Ondan sonra ilerleyelim. Burada da işte <laughs> burada da yatmalık yerler var. Yatmalık çok güzel anlatıyorum. Şimdi buradan aşağı inelim. İnebilirsem inşallah. Biraz oynama özürlüsüyüm arkadaşlar. Yani bundan <laughs> özür dilerim. Biraz oynama özürlüsüyüm gerçekten. İşte ondan sonra ilerleyelim buradan. Burada da işte var böyle bir yer, <laughs> böyle bir yer var. Anlam veremediğim bir yer. Ondan sonra size ikinci göstereceğim yeri. İkinci olarak nerede o? Şu Sakuma Corporation yazan, yanlış okumuş olabilirim, özür dilerim. İngilizcem yok yani. <laughs> Bildiğiniz yok. <laughs> Ondan sonra var ama kullanmıyorum. Ondan sonra Sakuma Corporation, dur anlatayım. Anlatmadan gittik içeri. Şurada Sakuma Corporation var. Şurada. Ondan sonra ilerliyorsunuz buradan. Burada kocaman bina var zaten, görürsünüz. Ondan sonra buradan içeri giriyoruz. En üst katına çıkacağız. Hemen çıkalım. Hadi çıkacağız inşallah.
Evet, geldik en üst katına. Ondan sonra şurada ilk kapıdan giriyoruz içeri. Ve ilk kapıdan girdiğimizde bizi böyle bir kişi karşılıyor. Ben bu kişiyi gördüğümde şaşırdım çok fena. Çünkü boyu çok fazla ve kendini cilalamış. Neyi düşünmüş acaba? İşte oyunun yapımcısı o kadar oyunun içine şey katmış ki gizli nesneler. Çok güzel bir oyun olmuş yani. Ben de severek oynuyorum bu oyunu. Mesela şimdi onu ayağa kaldırmaya çalışayım. Şuradan bir tane güzel söz söyleyelim. Komik miye basalım. Baksanıza arkadaşlar, benim boyumu geçiyor yani. Zıplasam anca yeter ha. İşte neyse, böyle bir tane yer var. Peşimden gelmesin diye bir yaptım. Böyle. Bir de onun aynısını aşağıda var. Bir de bu kızınca şey atıyor. Ne diyorlar? Para atıyor. Şu. Kızınca para atıyor. Mantıklı. Kendisi galiba binanın sahibi olduğu için o yüzden para atıyor. Çok parası var. <laughs> İşte ondan sonra buradan aşağı inelim. Ondan sonra bunun aynısından ama daha biraz zayıfından. Burada var bir tane. Bu da çok güzel değil, cilalamış herkes kendini. Bilmiyorum ama bakın bunlara benzemişler. Bunlar gibiler ama galiba terslik mi ne olmuş ya da oyunun yapımcısı öyle bir şey olsun diye mi yapmış? Hala çözemediğim bir şey. Neyse. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Şuraya basıyoruz. <laughs> Menüye basıyoruz. Şu değil. Ondan sonra buradan Yakuza Office Himawari'ye basıyoruz. Ondan sonra buradan ilerliyoruz. Çok güzel değil mi? Ama bunun için araba almamız lazım. Çok doğru. Şimdi ben gideceğim. Kendi evime gideceğim. Hemen şuradan arabamı alayım. Arabayla gidince daha iyi. Hem de göstereceğim şey araba çıkıyor herhalde. Öyle biliyorum. Çünkü ben ne zaman arabayla gitsem o zaman çıkıyor. Şimdi şuradan ilerliyoruz. İnşallah yolu kaçırmam. Çünkü öyle bir şey olabiliyor. Tamam, ilerleyelim bari. Tamam. Buradan gittikçe ilerliyoruz işte. Evet, buradan buraya dönüyoruz ama <laughs> çok güzel araba kullanışlarımdan sağa dönüyoruz yani. Çok güzel araba kullanıyorum yani. Ondan sonra buradan ilerliyoruz. İnşallah tamam, geldik. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz ve inşallah çıkar. Bazen çıkmıyor olabiliyor. Şuradan dönelim hemen. Araba kullanışlarım yüzünden sizden özür dilerim. İşte buradan hemen gidelim.
Bazen çıkmıyor olabiliyor. İkinci kez deneyebilirim. Heh, bakın arkadaşlar Alaaddin. <laughs> Alaaddin size Alaaddin. Gördünüz mü? <laughs> Hiç fikrim yok. Alaaddin herhalde o Alaaddin çünkü halısı var yani. Ama sadece bu tünelde gidiyor. Ben ona yaklaşmaya çalıştım. Kendisi de hayalet benim gibi. <laughs> Kaçıyor. Yani burada olmuyor. Şimdi inşallah çıkar da görürsünüz. Bazen çıkmıyor olabiliyor. Bir kere çıktı şimdilik. Çünkü öteki taraftan geçseydik daha fazla, bakın Alaaddin. Evet. Çok güzel ama biz arabadan inince veya başka şeyde gelince çıkmıyor olabiliyor. Bilmiyorum, ben öyle gördüm. Yani çıkabilirdi. Çünkü o çok hızlı gittiği için mesela buna çok hızlı gidemiyorsun. Arabayla daha hızlı gittiği için onu görebiliyorsun. Flash hızında geçiyor çünkü. Evet arkadaşlar, başka bir yere geldim. Şu anlık. Buradan hemen bilmediğiniz yeri göstereyim. Az önce bak demişim. Onu fark ettim. Şimdi hemen Palace yazan yere tıklıyoruz. Şuradan. Palace'ye tıklıyoruz. İngilizcem çok iyi değil ama siz yine de kusura bakmayın. Evet, burada hemen ilerliyoruz. Şurada bir tane, burası saray. Siz oyun yükleyip ya da oyunu olanlar gezebilir yani. Yani sarayın içinde çok bir şey yok. Burada hemen helikoptere basıyoruz ve biniyoruz. Ondan sonra kalkışı gerçekleştiriyoruz. Şunu kapatacağım. Ondan sonra devam edelim. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi çoğunuz bildiğiniz üzere hani şurada şey var bir tane. Şu yer. Gösterebilirsem. Şu beyazlı yer. Şurayı göstereyim. Şurayı herkes biliyordur yani. Yani orayı. Şimdi size başka bir yer göstereceğim. Çoğunuz biliyordur. Çoğunuz da bilmiyordur. Yani onu yüklemeyenler bilmeyecek ama yükleyenler de bilmeyebilir yani. <laughs> Ondan sonra buradan ilerliyoruz. Burada bir tane böyle bir yer var. Evet. Böyle bir yer. Çoğunuz burayı bilmiyordur. Ben o yüzden göstermek istedim. Ben aşağı inelim. Hadi direkt atlayacağım vallahi. Hiç uğraşamam. <laughs> Ondan sonra burada hemen göstereyim. Burada Noel evleri var. Gerçekten çok hoşuma gitti evler. Yani yapıları hoşuma gitti. Özellikle şu. Ondan sonra bu kalkabiliyor işte.
Şimdi kapatmak istiyorum. Kalkabiliyor işte. Böyle gidiyor. <laughs> İstediği her yere gidebiliyor. Ondan sonra bir de şey olarak yani savunma olarak da hediye atıyor. <laughs> Çok güzel değil mi hediye? Ay bastım. Neyse, inmek istemiştir sadece. İşte burada birinci evimizi gezelim. Geçelim değil. Gezelim. Ondan sonra burada böyle boş bir yer var. Niye? Kendiniz doldurabilirsiniz yani. Ondan sonra burada böyle banyo mu? Banyo diye bir şey. <laughs> Oturmalık bir yer var. İşte Noel Baba gelirse vay canına Noel Baba geldi demelik. Ondan sonra burada bir tane işte yatmalık yer var. Başka bir yer yok. Yani bunun dışında. Bunlar banyoya nereye gidiyor? Çok merak ediyorum. Ondan sonra burada böyle bir tane ağaçlı Noel'li bir şeyler var. İşte böyle. Yani keşke bu hediyeleri açabilsem. Çok güzel olurdu. Buradan da yakabiliyoruz bunu. İşte Noel Baba gelir diye buradan da çıkış yapmışlar. Bak diğerlerinde çıkış yok ama bunda var. Fark ettiyseniz. Ama takıldı. Jetpack'im yüzünden. İşte böyle bir yer burası da. Bunun bir de şurası var. Oraya da çıkalım. Burası da böyle balkon. Çok güzel. Yani bu kadar az yerde. Yani bu kadar büyük yerde çok az şey var. Yani kendiniz doldurabilirsiniz isterseniz. Bizim şey nerede? Yukarıda kalmıştı. Evet. Oraya çıkalım şimdi. Çıkabilirsem inşallah. Ah, hayır. Pervane çarptı. Neyse. Diğer bagamıza geçelim. Bak diyorum ya, bilinmeyenlere geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer bug'ımız için eve geldik. Buradan hemen evden giriyoruz. Ben burayı açmıştım. Burada bir tane aç diyorum. Switch yazıyor. Buraya basıyoruz. Ondan sonra buradan yukarı çıkıyoruz. Burada zaten böyle bir yer var. Boş bir yer. Bence dolu olmalıydı. Niye ki? Neyse. Orası tavan arası. Ondan sonra belki fark etmişsinizdir. Burada şey var. Böyle yukarı çıktığınızda böyle bir yer vardı. Ama merdiveni yoktur altta. Fark edenler bakmaya gitmişti kesin yani. Ben onu fark ettiğimde yani bu merdiven nerede diye bakmaya gitmiştim. İşte böyle bir yer arkadaşlar burası da. Yani burada sonlandıralım. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.